Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CorelDRAW'da basit şekilde yazı yazmayı göstereceğim. Şimdi bu bizim CorelDRAW sayfamız. Şimdi burada şu A harfi yazı yazmaya yarıyor. Metin aracı diye geçiyor. F8 ile de çıkar bu. Yalnız ben bildiğim şekilde, alıştığım şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi önce A harfine basıyoruz. Bir kez boşluğa tıklıyoruz. Bir imleç yanıp sönüyor. Bu imleçle yazımızı yazabiliriz. Yazımı yazayım. Şimdi yazımı yazdıktan sonra şöyle biraz büyütüyorum yazıyı. Rahat görebileyim diye. Oka tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar CorelDRAW'da her işlemden sonra oka tıklamanız gerekiyor. Çünkü başka bir işleme atmıyor. Ona alışmanız lazım. Önceliğimiz yazı fontumuzu seçmek olacak. Çünkü ölçü vermeden önce yazı fontunun en boy oranı değişebiliyor. Şöyle ki göstereyim. Mesela bu yazı fontumuzda 382 milim olan yazımız burada 453 milim oldu mesela. O gibi. Şimdi buradan ben önce yazı fontumu seçeyim. Şu yazı fontu güzel. Yazı fontum tamam. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta renk paletlerimiz var. Buradan yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Şimdi RGB, CMYK çalışıyorum ben genelde. Baskı alacak olursam CMYK'da sanal ortam için bir görsel hazırlarsam RGB'de işlem yapıyorum. Şimdi biz RGB'de çalışalım. Şimdi burada rengimizi boyadık. Buradan şöyle bir şey var arkadaşlar, onu da göstereyim. Renk kutucuğuna sol tıkladığımızda rengi, sağ tıkladığımızda da kenarındaki çizgiye renk verir. Eğer çizgiyi silmek istiyorsak sağ tuşla bu çarpıya tıklamamız gerekiyor. Buradaki çarpıya tıkladığımızda çizgi gider. Arkadaşlar yazımızı yazdık. Şimdi sizlere kontur vermeyi göstereyim. Şimdi CorelDRAW'ı açtığınızda, kurduğunuzda gölge aracının altında olur kontur. Şuradan küçük oka tıklıyoruz, kontur diye. Şimdi ben şöyle alıştım, böyle yapıyorum. Şuradaki üçüncüye tıkladığımda direkt otomatik dış konturu veriyor. Şu konturun buradan katmanını Buradan da kalınlığını, inceliğini ayarlıyoruz. Kontur da bu şekil veriliyor. Şimdi kontur verdikten sonra birkaç bir şey daha göstereyim. Şimdi konturu önce ayırmamız gerekiyor. Grubundan ayırmamız gerekiyor. Burada sağ tıklayıp kontura, kontur grubu ayrılacak diyor. Buna tıkladığımızda grup ayrıldı. Eğer bunu yapmazsaydık, şimdi şöyle grup olarak kalıyor bu. Şimdi ayırdık. Konturu da gösterdim. Şimdi şöyle size bir tane daha kontur tarzı gölge vermeyi göstereyim. Basit. Şimdi bu arada şöyle bir şey göstereyim. Yazıyı solla çekip sağa tıkladığımızda buraya kopyalıyor yazıyı. Yani genelde herkes biliyordur kullanan, bilmeyenler için yine tekrar etmiş olayım. Bir tane daha yazı kopyaladım buraya. Bunun rengini de siyah yapalım yine. Şimdi bunu arkaya atmamız gerekiyor. Sıralama katmandan arkaya attığımızda şöyle de ayarlayalım. Arkadaşlar bu da benim kullandığım bir gölgelendirme diyeyim. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. Şuraya önce bir kutu çizeyim. Ne olduğunu görün diye. Bunu siyah yapayım. Şimdi kırpma yapalım. Fontta kırpma. Önce üsttekine tıklıyoruz yazıya. Sonra Shift'e basıp konturumuza tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi şunu dikkat etmek lazım. Önce kontura sonra yazıya tıklarsak şöyle olmaz. Direkt burada hata verir. Şimdi CorelDRAW'da olay şu. Hangisini hangisine kesim yapacaksanız o sıralamaya göre seçmeniz lazım. Şimdi ben yazıyı alacağım. Konturla kırpacağım. Şurada kırp aracımız var. Buna tıkladığımızda şunu şöyle beyaz yapayım. Arkadaşlar şu an yazının içi boş. Bu şekil. Arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz veya bana mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince göstermeye çalışırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.